Babatorik.
Herkese merhabalar. Artık ülkemizde de futbol ateşi başla başlamasına az bir süre kaldı ve Süper Kupa'da bunun ilk habercisi. İki ezeli rakip Galatasaray ile Fenerbahçe'de bu Süper Kupayı kazanmak için mücadele edecekler. Erzurum'da oynanacak maç. Hem Galatasaray hem de Fenerbahçe önemli isimleri kadrolarına kattı. Galatasaray en önemli isim olarak Hamit Altıntop'u transfer etti. Daha sonra Trabzon'dan klasik olarak bir oyuncu alma kontenjanı doldurarak Burak Yılmaz'ı da forvet hattına kattı. Böylece forvet hattındaki eksikliklerini de gidermiş oldular. Fenerbahce ise özellikle en önemli oyuncuları bence Dirk Kuyt oldu transferde. Hem forvette hem sağ kanatta oynayabilecekleri ciddi anlamda çalışkan ve hırslı bir oyuncuyu kadrolarına kattılar. Diğer taraftan Mehmet Topal'ı aldılar Valencia'dan. En son oyuncuları da Krasic aldılar. Hızlı bir oyuncu, teknik bir oyuncu. Bitirici vuruşları olan bir oyuncu Krasic. Juventus'ta belki bekleneni veremedi ama özellikle C S K döneminde çok etkili bir futbolcuydu. Fenerbahce tabii Vaslui karşısında aldıkları çok beraberlikle biraz güvensizlik tan- nedeni oldu taraftarlar arasında. Galatasaray'a göre daha e, hazır olmayarak gözüküyor taraftarlarına göre. Ama Süper Kupa finali Galatasaray'a karşı oynuyor olmaları bence Fenerbahce açısından çok daha motive edici e, özellikler olacaktır. Ben bir klasik skorun oluşacağını düşünüyorum. E, öncelikle berabere bitecektir doksan dakika. Uzatmalara gittikleri maçta da e, penaltılarda da olsa Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. O yüzden Fenerbahce kupanın sonunda kazanan taraf olacaktır. Ama doksan dakikanın berabere biteceğini düşünüyorum.
Babatorik.